<laughs> Günaydın. Üçüncü günümüzdeyiz galiba. Üçüncü günün sabahından herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Yine sabahın yedi buçuğuyla beraber uyandık. Şimdi e, kahve suyu ve çay suyu kaynatıyorum arabanın arkasında. Arabayı da biraz toparladık. Az sonra yola çıkacağız. Biraz daha var. Sıcak su termosu. Burada. Çay termosumuz. Aferin sana. Bak suyu verdim, sustu. <laughs> Günaydın Aynur'cum, nasılsın?
Günaydın.
Kafana dikkat. Gecen nasıl geçti? Uyuyabildin mi?
Biraz yorgun geçti. Setenay uyumadı çünkü.
Sıcaktı bayağı değil mi?
Evet.
Ne diyorsun sen? Anlat.
Uyutmadı bu gece.
Ay, eşek seni.
Saldırıyor kamerayı.
Eşek. Evet, Olimpos'a geldik. Meşhur Olimpos. Bakalım bize neler gösterecek. Biz bir önce antik kenti dolaşacağız. Üzerimizde antik kent dolaşma kostümlerimiz var şu anda. Değil mi? <laughs> Setenay'da ana kucağında falan. Antik kenti bir dolaşalım. Bir bakalım, bir keşfedelim. Sonra arabaya dönüp deniz için tekrardan.
Ona göre değil.
Aynen.
Vay canına. Biz neyin içindeyiz şu anda acaba? Setenay el salla bakayım.
Olimpos'ta Pesanis gibi deniz var mı?
Var.
Tesisin girişine kadar market var. Her şey var. Yemekçiler, içmekçiler var.
Ya susasan şuradan on dakika bile yürümeyene gerek yok. Gidip su alabilirsin. Buranın özeti ne biliyor musun? Mayonu falan giyeceksin. Antik kente dolaşıp sonra gidip kendince o suya suya atlayacaksın.
Zaten oymuş ya.
Mantığı o yani. Hani şey, hay arada mesafe falan yok.
Mantığı oymuş zaten. Yok, arada mesafe yok.
Baksana antik kent burası.
İşte deniz.
Karşıya geçelim de fotoğraf falan çekelim.
Evet.
Bak serin serin dere gibi bir şey de akıyor.
Uuu.
Güzel.
Güzel akıl etmişler. Buranın suyu için soğuk diyorlardı zaten.
He, soğuk. Gireceğiz mi?
Bu, bu su karıştığı için denizin suyu da soğuk diyorlar.
He.
Gireriz ya abi, çılgınlık yaparız. Şimdi orada bayan vardı da çekemedim.
Peki denize doğru yaklaşmayalım istersen.
Yaklaşalım bir bakalım pozisyona. Nasıl geleceğimizi anlarız.
Şemsiye almak gerekir mi? Ben bizim benim dediğim gibi bebek arabasını yükleyelim götürelim bence.
Dümdüz yol zaten.
Aynen baksana tahta yoldan.
Bilet ne bileti burada? Ha. Ha, içeri girmek isterler. Biz bir daha içeri girebiliyoruz değil mi? Tamam. Ha, Çıralı sahilde bir oluyor ya. Abi ben bir bakıp geleyim mi?
Tamam sen bak gel.
Gel oğlum. Şöyle bir bakalım şimdi denizin pozisyonunu anlayabilmek açısından nasıl bir teçhizatla geleceğimizi saptamamız açısından çok önemli şu andaki gözlemlerim. Yaptığımız işte biraz böyle abartalım. Çıralı sahili ile Olimpos sahili aslında aynı sahil. Şöyle gördüğünüz şuradan Çıralı sahili geliyor. Burayla birleşiyor, Olimpos oluyor. Tamam, şemsiyelerimizle geleceğiz. Ağaç falan yok. Gel oğlum.
Lazım ya şimdi.
Şemsiye lazım. Bir tane ağaç yok.
Ha?
Bir tane ağaç yok, şemsiye lazım.
Bütün şemsiyelerimiz oldu.
Birden kışlıklarla kaldım sahildekilerin içinde.
Aynen ya.
Anam bikinililer, erkekler desen. Millet çıkartmış üstünü başını. Ben spor ayakkabı, gömlek. Herkes döndü bir anda bana baktı biliyor musun? <laughs>
Kim bu?
Hanzo.
Olimpos'ta gömlek.
Dikkat edin çocuklar. Şimdi geri dönüyoruz. Millet bir sürü kişi bize doğru geliyor. Biz geri dönüyoruz. <laughs>
Bu da bizim farkımız.
Ee, şimdi şöyle bir şey de söylemekte fayda var. Antik kenti güzel dolaşmak istiyorsanız spor ayakkabı giymenizde fayda var. En azından yanınızda bir çift spor ayakkabınız olsun. Terlikle de dolaşılır ama zor olur.
Evet.
Şimdi biraz plajı göstermek istiyorum size. Kilometrelerce devam ediyor gördüğüm kadarıyla. Şu anda yürüdüğüm istikamet Çıralı plajının başladığı taraf. Benim geldiğim tarafta Olimpos'tu. Burada iki plaj birleşiyor birbiriyle. Şimdi ben buradan geri döneyim. Burası bitmek bilmez. Çok uzun. Bizim oturduğumuz yere doğru devam ediyorum. Olimpos girişine doğru.
Olimpos'tan giriş burası. Olimpos'tan girerseniz eğer buradan geliyorsunuz plaja. Bu gördüğünüz su tatlı su. Buz gibi akıyor. Denize girdikten sonra bunun içinde durulanabilirsiniz. Böyle biraz daha devam ediyor plaj. Bizimkiler de buradalar. <laughs> Merhaba çocuklar.
Şapka satıyor bir
Vay kızım, şapka mı satıyorsun? Ne kadar?
Ee, herkes bir şey satıyor. O da şapka satıyor.
Şöyle geleyim yanınıza. Uh. Evet Aynur'cum, ne dedin?
Dedim ki çok sıcak, burası kalabalık.
Herkes bir şeyler mi satıyor dedi.
Herkes bir şeyler satıyor. Az önce de şemsiyeci geçti.
Hadi ya.
<laughs> Gün boyu kiralık şemsiye diye. Kocaman.
Ya seyyar satıcılar var. Dolaşıyorlar. Su satan, bira satan, midye, mısır, sandviç.
Ya bize işte yok diye. Ya tamam normalinden pahalı ama yani şurada içeceksiz kalsam acımazdım paraya yani.
Ne kadar? Küçük su beş liraydı. Fiyatını sordum.
Evet. Küçük su beş lira.
Kutu kola falan on liraydı.
Bira yirmi beş liraymış. Mış, mısır, mışır.
Evet.
Mısır on liraymış.
Fiyatlar böyle. Biz burada hiçbir şey tesis yok diye para da almadık yanımıza.
Evet vallahi mısır alırdık şimdi.
Benim de canım çok midye çekti. Midye de yerdim.
Mısırı iyi satıyor. Ölüdeniz'deki bile ne kadar on liraymış.
Ne kadarmış burada? Oo, hiçbir şey değil.
Hiçbir şey değil yani.
Su. Ediz al da gel.
<laughs> Bu da şey.
Plajda gösterdiğim gibi çok renkli, kalabalık.
İyi ya. Ay evet ya. Olabilecek en kalabalık zamanda geldik.
Biz bir kere daha girer miyiz denize acaba? Bir kere daha gireriz.
Gireriz. Gireriz ya.
Saat dört gibi hemen hemen.
Anca bir serinleriz.
Evet. Heh. Suyu da biraz soğuk buranın, haberiniz olsun. Biraz soğuk.
Ama güzel ya.
Güzel. Yani tabii ki güzel.
Dün mesela en son saat kaçta girdik? beş gibi Faselis'te denize girdiğimizde bildiğin duş suyu gibiydi. Sıcacıktı yani. Burası tam insan denize girdiğini hissediyor. Böyle bir titretiyor ilk başta.
Burada deniz de hemen derinleşiyor. Haberiniz olsun.
Evet. Taşlı.
Taşlı bir deniz. Hemen derinleşiyor. Soğuk. Faselis hemen derinleşmiyor. Kumlu bir deniz. Suyu berrak ve sıcak.
Git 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 git. Buralarında.
Artık ne tür bir deniz seviyorsanız iki konsepte hemen hemen aynı. Antik kentten geçip denize giriyorsunuz. İkisi de çok önemli şehirlermiş zamanında. Ben baktım, okudum biraz. Hadi gelin bakalım. Bir gelişimiz vardı, bir de dönüşümüz var. Ay. Bizim için gün bitti. Her şeyimizi yüklendik.
Gidiyor.
Şimdi dönüyoruz. Hava da güzel şu anda, serinledi. Tam tadını çıkartılacak zaman aslında ama yolumuz uzun. Biz de bu suda yıkanıp yıkanıp duruyoruz. <laughs> Kurbağa olsun. Lan ya. Geç bakalım.
Deniz işini hallettik. Akşam yemeğine geldik. Akşam yemeğiyle ilgili çok değişik planlarımız vardı. Güzel bir restorana gidecektik ama çok geç kaldık. Geç kalınca da köfte ekmeğe talim edeceğiz bu akşam. Yani talim etmek derken normalde her akşam da köfte ekmek yemiyoruz. Normalde makarna yediğimiz akşamlar da oluyor ama bu akşam için çok farklı hayal etmiştik. Geniş böyle masalı bir restoran kahvaltı şey yemeği, akşam yemeği düşünmüştük ama nasip olmadı.
Hamburgerini göster.
Beyazıt'ın hamburgerini göstereyim size.
Hiç normal hamburgere benzemiyor. Doyurucu bir hamburger.
<laughs>
Domateslerini de çıkarttım.
Tamam, patatesimiz, köfte ekmeklerimiz. İyi, buna da şükür. Yarım ekmek arası hamburger yiyorsun. Bunu da yemedim demezsin oğlum. İyi, hadi afiyet olsun. Kızım. Pişt. İyi akşamlar diyelim arkadaşlar. Bu şekilde bugünümüzü <laughs> sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere.